Herkese merhaba. Bugün çok güzel, değişik bir tarifle karşınızdayım. Tavada kapalı pizza yapacağım. Aslında bu görüntü bakımından kapalı pizzayı andırsa da içerik bakımından birazcık böyle pideye de kayıyor olabilir. Çünkü ben içine kıyma ve ıspanak koydum. Normalde de böyle dışarıda pizza falan yiyeceğim zaman klasik pizzalardan yemem. Seviyorum çünkü böyle kıymalı, kavurmalı olsun öyle şeyleri sevdiğim için evde de bir deneyeyim öyle dedim. Çok lezzetli oluyor. Bu normal bir pizza tarifiydi. Ama ben bunu ilk yapışında böyle iki ayrı tavada yaptığım için o beni birazcık zorladı. Daha sonrasında açtığım ikinci hamuru hep üstüne kapatmaya başladım ve gerçekten daha lezzetli oluyor. Kıtır kıtır bir hamuru var. Mayalanma gerektirmeyen çok pratik bir hamur. Hemen 2 dakikada yapıp böyle pişirebileceğiniz bir pizza tarifi. Yaparsanız, beğenirseniz aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Başlayalım. Evet, şimdi öncelikle pizzanın hamurunu yaparak başlıyorum ki diğer iç malzemelerini hazırlayana kadar en azından birazcık dinlensin. Şimdi 3 yemek kaşığı yoğurt koyuyorum. Şöyle 1 yemek kaşığı zeytinyağı. 1,5 çay kaşığı tuz. Şimdi buraya 600 gram, hatta 550 gram un ayırdım. Koyarak gideceğim. Kıvamına göre ekleyeceğim. Zaten tarife yazarım ne kadar koyduğumu. Evet, hamurumuz hazır oldu. Böyle güzel yumuşacık kulak memesi kıvamında. <laughs> Ele yapışmayan güzel bir hamur oldu. Şimdi bunu üstünü kapatacağım. Bir tane bezle iç malzemelerini hazırlayana kadar dinlenmeye bırakacağım. Şimdi hamuru dinlenmeye aldım. Bu arada söylemeyi unuttum az önce. 250 gram un koydum içine. Ama yine de ekleyerek gidin siz. Şimdi kıymamızı hazırlayacağım. Kıymaya da baharat koyup yoğuracağım sadece. 1 çay kaşığı tuz koyuyorum. 1 çay kaşığı pul biber. 1 çay kaşığı kimyon. 1 çay kaşığı pul biber. Pul biber değil tabii bu. Karabiber. 1 çay kaşığı da tatlı toz biber koyup yoğuruyorum.
Bir yemek kaşığı da yağ koyuyorum. Az önce hamuru yoğururken bayağı kol kası yaptım. <laughs> Bunda da aynı şekilde devam ediyorum şimdi. Evet, şimdi bunu da güzelce karıştırdıysak bir köşede bekletelim. Evet, şimdi burada 150 gram ıspanak var. Bunu da küçük küçük keseceğim. Şimdi tavamı ocağa aldım. Bir yemek kaşığı da yağ döktüm içine, zeytinyağı. Altını açıyorum. Ispanakları alıp çok az kavuracağım. Birazcık ölsünler diye. Birazdan içine kıymayı da ekleyeceğim. O şekilde birazcık böyle 5 dakika falan kavuracağım ikisini beraber. Şimdi ıspanakları biraz öldürdüm. Kıymayı ekleyeceğim. Şimdi bunu bir 5 dakika bayağı böyle harlı ateşte kavurup suyunu çektirdim. Burada soğumaya bırakacağım ve hamurumu açmaya geçeceğim. Evet, hamurumuzu burada dinlendirmiştik. Bunu alıyorum. Şimdi böyle tezgaha alıyorum. Bunu şimdi ikiye böleceğim. Tezgahıma un serpiştiriyorum. Ve bir merdane yardımıyla şimdi bunu açacağım. Tava boyutunuz kadar açabilirsiniz. Şimdi bunu açtım. Şurada tavamı alıyorum. Tavayı çok az yağladım yapışmasın diye. Bunu koyuyorum tavaya. Kenarları şimdi düzgün olsun diye keseceğim bir bıçakla. Şimdi diğer hamuru açacağım. Bu arada ben ilk defa merdane ile hamur açıyorum ve bence oklava daha basit. Yani oklava ile hamur açmak daha kolay. Bununla bayağı bir uğraştım ben.
Şimdi bu da şurada köşede kalsın. Şöyle bir kasenin içine 1 yemek kaşığı biber salçası koyuyorum. Hatta 1 yemek kaşığından daha az. Ve içine birazcık su koyacağım. Çok az. Açıp eziyorum. Şimdi bu hazır. Hemen tavayı alıyorum. Bu sostan bunun içine sürüyorum. Şimdi evet, bu sosumu sürdüm. İç malzememden alıyorum. Ve buraya güzelce yayıyorum. Şimdi bu gerçekten çıtır çıtır bir hamur olacak. Pizza hamuru. Mükemmel lezzetli bir şey çıkıyor ortaya. Yani bayağı böyle çıtır çıtır oluyor. Bu arada bu iç malzemeyi değiştirebilirsiniz. Mesela lor peynirli ıspanaklı da çok güzel oluyor. Ya da işte böyle normal pizza malzemesi, salam, sosis, sucuk, domates, biber, öyle de gerçekten güzel oluyor. Şimdi bu içi koydum. Üstüne diğer hamuru alıyorum. Burayı iyice yapıştırıp arta kalan kısmı keseceğim yine. Şimdi bu burada böyle hazır. Ocağın altını açıyorum. Orta ateşte ama kısacağım. Tavamı koyuyorum. Yaklaşık bir 10 dakika pişirip sonra tersine çevireceğim. 10 dakikada orayı pişireceğim. Şimdi bu kenarından kestiğim hamurdan arttı birazcık. İçimde kaldı. Onları değerlendirmek için bunu da incecik açıp üstüne de diğer kalan malzemeyi koyup bunu da fırına atmayı düşünüyorum. Bakalım aynı malzemeyle fırında mı daha iyi olacak yoksa ocakta mı? Evet, şimdi bu kalan hamuru da incecik açtım. Şu turta kalıbında pişireceğim. Yağladım onu. Bu pişerken arada da kapağını kaldırıp şöyle temiz bir bezle buharını alabilirsiniz ki çok fazla sulanmasın. Bu kalan içten de koyuyorum buraya. Ve üzerine de kaşar rendeledim. Bunu da hazırladım. Önceden ısıttığım 230 derece fırına koyuyorum. Bir 15-20 dakika pişireceğim fırında. Şimdi bir 15 dakika oldu. Bunu ters çevireceğim.
Evet. Yine kapağını kapatıyorum. Bir hatta 10 dakika, 15 dakika değil, 10 dakika daha böyle pişireceğim. Şimdi bu pizza hazır. Altı da üstü gibi kızardı. Altını kapatıyorum. Diğer pizzayı da fırından çıkartacağım. Servisleyelim. Bakalım nasıl olmuşlar. Evet, videonun başında aslında sadece bu kapalı pizzayı yapmak için yola çıkmıştım ama hamurum artınca ve iç malzemem ortaya şöyle güzel bir şey de çıktı. İkisi de enfes görünüyor. Bakalım hangisi daha güzel olacak. Siz de denersiniz.